Merhaba arkadaşlar. Geçen e, tanıttığım B M C tırda e, düğmelerin yerleri değiştirmiş demiştim. Arkadaş e, bir daha videosunu at dedi. O yüzden atıyorum. E, cam açma düğmesi çalışmadı. E, tavan lambası demiştim. E, tavan lambası. E, bu motor frenin olduğu yere takmışlar. Ondan sonra dörtlü düğmesi. Ondan sonra silecek dördüncü, bu beşinci ne bilmiyorum zaten. Ha, ayna ısıtıcısı bu da. Düğmeye bastığımızda. Çünkü yerleri değiştirilmiş veya bir model eskisi. O yüzden daha değişik farlar. Ee, bu A S R düğmesi. Bu düğme sağ cam açıp kapama. Ee, bu bilmiyorum. Hmm, yani daha önce tanıtmıştım bu düğmeleri. Bu düğme açma, cam açma kapama. Bu düğme tavan lambası. Bakın. Şimdi kapatıyorum. Tavan lambası. Aynı düğme. Şöyle uzak açıyla çekeyim ki gördünüz mü arkadaşlar? Bu üçüncü dörtlü demiştim. Evet, dörtlü. Ama modeline göre değişiklik gösteriyor. Bazı arkadaşlar ikna olmadığı için onu söylüyorum. Dördüncü cam silici. Teşekkürler.